Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyorum Pro Baba kanalından ee, sezon iki Modlu Survival, Modsuz Survival bölüm iki çekiyorum arkadaşlar. Ay bölüm bir. Normalde bölüm iki çekmem gerekiyordu. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Ben köyü buldum. Bir tane köy buldum. Ama kayda girmeyi unutmuşum. Ben de köyde işte biraz item falan topladım. Golemi falan öldürdüm. Arkadaşlar yeni skinim böyle. Skinimin güzel olup olmadığını da yorumlar kısmına yazın. Bu sezonda yanıma arkadaşlarımı da alacağım. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar şu da var. Şunu söylemeyi unuttum. Like atıp abone olun. Şu var. bir nokta on yedi güncellemesi ne zaman gelecek falan çok bilmiyorum. Ama az çok e, e, öğrendim galiba, biliyorum. Arkadaşlar hemen anlatayım. Bu videoya bir üç like gelirse hemen şöyle bir şey yapıyorum. Neydi adı? Heh. Şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. bir nokta on yedi Minecraft sürümünün e, hangi modlar gelecek onu açıklayacağım arkadaşlar. Minecraft'ta yeni e, yeni gelen ay Brawl Stars'ta da yeni gelen suyu aldım. Onu da hemen izlemediyseniz gidip izleyin bu videodan sonra. Bu videoda ne yapacağım? Büyük ihtimal madene giderim. Arkadaşlar şöyle bir maden girişi arıyorum. Burada maden yok. Burada da maden yok. Şurada bir yerde maden görmüştüm. Daha önce galiba. Bir bakayım. Belki burada bir yer, bir yerde sanki burada bir yerde bir maden vardı. Heh, burada. Arkadaşlar burada maden var ama ben buradan düşmüştüm daha önce. Yani buraya inmek için biraz meşale lazım. Şimdi biraz meşale arıyorum. En azından birkaç tane meşale ihtiyacımız var.
Zümrüt de bulduk. Şunları da yiyeyim. Ah, düştüm. Üf be ya. Eşyalarım gitti. Envanteri koruyu açmayı unutmuşum. Eşyalarımın hepsi gitti zaten. Şeylerim de gitti. Bu sandığımda ne varmış? Elma falan varmış. Neyse. Game mode'a girmek yasak diye bir şey dememiştim arkadaşlar. Hemen game mode'a giriyorum. Ma- malzemelerimi alıp envanteri koruya açacağım. Aç ya da game mode'a girmeyeceğim ya. Envanteri koruya açacağım sadece. Hmm, bir bakayım. Tamam, envanteri koruyu açtım. Arkadaşlar neyse. Ee, ben bugün e, yeni gelen modlardan bir kısmını anlatacağım. Tek. Yani böyle iki üç tanesini ya da dört beş tanesini falan anlatırım. Onu bir söyleyeyim. Sonra e, ben böyle biraz araştırdım arkadaşlar. Dağlara kar yağıyor. Yeni bir kar türü gelecek. Kış temas e, yeni bir e, kar türü gelecek. O kar türü de şu, şu işe yarıyor arkadaşlar. Yani şöyle bir işe yarıyor. Böyle altında diyelim bir blok var o karın. O kara saplandınız mı? Diyelim şurada bir kar var. Şu taşın olduğu yer, yerde bir kar var. Siz bunu normal kar zannettiniz, üstünden geçtiniz. Bu sizi böyle içine, içine düşürüyor. Arkadaşlar eğer altında blok yoksa var, varsa aa böyle dur, durmuyorsunuz tabii ki de e, ekrana böyle karlar falan geliyor. Sonra canlarınız buz oluyor, canlarınız gidiyor. Yani don, donabilmek geliyor. Altında blok varsa e, düşüyoruz o bloğa.
Artık yeni e, tuzaklar yapabiliriz. Ve dağlara yeni bir tane daha güncelleme geldi. Dağ keçisi. Yeni bir tane daha bir nokta on yediye de yeni bir tane maden geldi. Onun adı da Kupur. Türkçesi neydi? Bakır. Türkçesi de bakır. Bak, bakır ne işlere yarıyor derseniz set falan yapılmıyor. Ama şu işe yarıyor. Şey yapabiliyorsunuz yani. Bloğunu yapabiliyorsunuz. Bloğu da böyle elli, elli ve seksen iki gün arası şeyler oluyor böyle. Rengi falan değişiyordu. Ee, o renginin değişmesini önlemek için de şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Dört tanesini birleştirip crafting'de ya da envanterde şuraya dört tane eşya yapma yerine dört tane koyunca direkt size şey veriyor. Neydi adı? Kesilmiş bir halde bakır bloğu veriyor. Onun sayesinde de şey yapabiliyorsunuz yani. Renginin değişmesini önleyebiliyorsunuz. Merdiven yapılıyor onlarda arkadaşlar. Sonra şey var. Hani böyle binalı gökdelenler falan takıyorlar ya, elektriğin yıldırımın oraya düşmesini sağlamak için. Yünden veya tahtadan bir eviniz varsa o bak bakırla onu yapmak şart. Bir tane daha maden gibi bir şey geliyor arkadaşlar. Onun adı da böyle neydi? Onu hatırlamıyorum. Siz onu bir nokta on yedi güncellemelerinden bakarsınız. Ama arkadaşlar şu onun sayesinde böyle o da madende yetişiyor arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Yani madende yetişen bir şey yani. Fidan böyle tohum ekiyorsunuz düşünün. Kendiliğinden o büyüyor. Bir de şu var arkadaşlar. Teleskop geliyor. Onda iki tane bakır koyuyorsunuz. Üstüne de şey koyuyorsunuz arkadaşlar. İşte o yeni gelen e, madenden koyuyorsunuz. Teleskop e, elde ediyorsunuz. Zoom yapmaya gerek kalmıyor arkadaşlar. Neyse ben birazcığını anlattım. Bayağı bir özellik geliyor böyle var. Ya bir güzel şeyler geliyor arkadaşlar. Ben öylelik mi? Yani ben bu bölümlük bu kadar olsun.
Aman bir üç like e, atarsanız bir nokta on yedi güncellemelerin bildiğim hepsini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın ha. Söyleyeyim.